Bakın arkadaşlar, tam diğer videoyu kapattım. Yeniden başladım. Hah. Başla. En son 5'te kaldık, 6'da. Çok güzel şeyler olacak. Yeni şeyler, kılıçlar almıştık. Bu diğer elbise daha havalıydı. Bu daha güzel, daha çok koruyor da ama standart elbise yani. Lan. Var elle böyle hareketler yapıyor, önce kazanıyor. Yapın kazanıyor ya, çok havalı. Neyse. Bir dakika. Ya çıplak baksana. Resimden. Turnuva 100 puan iyi veriyor, iyi. Hayalet ha? Çok merak ediyorum. Ben kılıcı geçtim mi? Kılıç ve kılıç. Neyse hadi başlayalım. Güzel. Bize diğer VS'yi de alır mıyız? Alırız. Ben bir kere sonunda yenmiştim ama. Evet ya, ne oluyor? Ben neden sildim şimdi? Aha dur. Aha. Neredesin ya? Tamam. Dur. Ha, güzel güzel güzel. Easy crazy prestige. 100 puan verdi mi? Daha çok verseydim. Ha neyse. Bir saniye. Oha ya. Şey yok mu alev yeri? Alev vardı diye hatırlıyorum da.
Biz bunda bir vs atak gene. Direkt istemiyorum. Zaten. Yani bir vs daha da atacağım. Bismillah. Birisiyle. Baksana. İyi, iyi adam. Adam profesyonel. Bu arada bunları da bitireceğim. Var ya bu turnuvalar. Bitecek. Evet, yendik arkadaşlar. Bakın bitiyor yani. Hadi direkt diğerine geç. Cidden aynı karakter kaç kere geldi lan? Evet arkadaşlar, bu da bitti.
Bakayım daha kim yok. Vardır. Bunlar ne lan? Alalım şunları bari. Şimdi bunları da öğrenmekle uğraşamam. Aa, yeni şeytan. Adama ismine baksanıza, friend. <laughs> Neyse. Bu adam bayağı zor ha. Vallahi diyorum zor. Hadi ama ya. Ay. Hadi. Alırım alırım. Ya ben karakterleri karıştırıyorum. Güzel güzel. Oy. Güzel. Hı. Oğlum çok zor. Cidden zor. Ana ya öleceğim öleceğim. Öldüm. Çok zor arkadaşlar. Ana. Burayı direkt atlatmayacağım videoyu durdurup. Çünkü zor. Zaten bunu kazanınca bir de alt seviye oluyoruz ya. Onun için de. Hadi oğlum. Lan bugün başladım bu seriye. Bugün de bitirecek. Hadi. Hadi hadi.
Ay kellem. Oğlum. <gasps> Evet arkadaşlar. Altı seviye oldum. Alıyorum. Ya. Oğlum. En son alacağım. En son. Aa, ben bunu yükseltmemişim lan. Bunu şimdi fark ediyorum oğlum. Hatta hiçbirini yükseltmemişim. Neyse. Oh. Oh. Maşallah. Uf. Kafamıza baksana nasıl duruyor. Şimdi yaprak. O iyi geceler. Böyle bir şey yok. Evet. Asıl bu en güçlü olan şu anda 129'muş. Oy. Lan bu ikisi aynı. Ve bu daha güçlü. 100. Şu anda çok güçlüyüz. Ne oldu bebeğim? Gel bakalım Pikachu. Gölge vs. Oy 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 oy, yavaş yavaş. Birader. Ama canımız gitmiyor oğlum bizim ya. Bir de çok uzağa da vuruyor. Oğlum çok iyi. Kardeş. Kullanması da zor bir yandan. Ya. Adam o kadar easy olunca sadece vurunca zaten ona yetişiyor bakın. Buradan oraya yetişiyor oğlum. Boss War olsa var ya 2 roundda bitiyor. O 3 round.
Of, nasıl çeviriyor? Nasıl çeviriyor? Altı çember efsanesi mi ne? Böyle bir film vardı. Kız. Bir tane kız vardı. Ana karakterin kardeşi. İşte o da öyleydi. Hemen olup geliyor. Arkadaşlar alt seviyeye baksanıza, bir de gittikçe daha zor doluyor. Baksana 100 seviye bayağı zor olurdu yani. Ondan sonra 500 falan verir yani. Güzel. Şimdi sıçtım. E T T T K G T D. Neyse. Aa. Aa. Bunun özel gücü var. Bir attım. Sonra adam öyle duvar atıyordu. Adam da iyi ha bu arada. Bayağı uzak mesafeye vuruyor. Neyse zaten. Aa, yok yapamadım. Bak bu. Aa. Hadi hadi. Aa, güzel kapadı. Hadi. Aa! İki round alsaydı ya. <laughs> Round skip. Round. Yani daha çok gelişim. Baksana adam zehir. O zehir olayı var ya. Benden beni götürüyor. Yani şu anda onun yenmesi. 15 seviye. O yuvarlak çizgi lütfen. Adamın ağzına. Yuvarlak.
Ama ben de şey gideceği korkuyorum. Şans değil. Like abone. Neyse bölümlük bu kadardı. Olmasın lan. O 500 puan verdi lan. 500 verir dedim artık. Hayırlı uğurlu olsun. Artık hayır da uğurlu olsun. Şunu bitirseydik değil mi? Bak yeni soru. Bunu ben bitirmek istiyorum ya. Neyse. Neyse bölüm bu kadardı. Bye bye.